Evren ile konuşmanın beş yolu. İste ve alacaksın. Hepimiz hayatımızda mucizeler görmek, dileklerimizin gerçekleşmesini ve evrenle daha derin bir bağ kurmayı isteriz. Peki, gerçekten evrenle iletişim kurmak mümkün mü? Cevap: evet. Bugün sizlere evrenle nasıl konuşabileceğinizi, ona mesajlarınızı nasıl iletebileceğinizi ve dileklerinizi gerçeğe dönüştürebileceğinizi anlatacağım. İşte evrenle konuşmanın beş güçlü yolu. Bir sabah uyandığınızı hayal edin. Hava tam istediğiniz gibi. Belki hafif rüzgarlı, belki güneşli. İçinizde uzun süredir hissetmediğiniz bir huzur var. Bugün özel bir gün gibi hissediyorsunuz. Çünkü nihayet evrenle bağ kurmanın sırlarını keşfedeceksiniz. Şimdi bu yolculuğa çıkmaya hazır olun. Birinci olumlamalar ve niyet belirleme. Evrene bir mesaj göndermenin en güçlü yollarından biri, net niyetler belirlemek ve olumlamalar kullanmaktır. Düşüncelerimiz ve kelimelerimiz enerjimizi şekillendirir. Her sabah aynaya bakarak ya da bir deftere yazarak şu cümleleri söyleyin. Ben bolluk ve bereket içindeyim. Evrende benim için sınırsız fırsatlar var. Hayatımda sevgi, sağlık ve başarıyı kabul ediyorum. Bu tür olumlamalar zihninizi ve bilinçaltınızı yönlendirir ve evrene net bir mesaj gönderir. Bir sabah uyandığınızda bu cümleleri tekrarlayarak güne başladığınızı hayal edin. İlk başta kulağa sıradan gelse de gün geçtikçe enerjinizin değiştiğini fark edeceksiniz. İkinci görselleştirme tekniği hayal gücünüz, evrenle iletişim kurmanın en güçlü yollarından biridir. Olmak istediğiniz yeri, sahip olmak istediğiniz şeyi gözünüzde canlandırın. Gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın ve hayalini kurduğunuz şeyi en ince detayına kadar zihninizde yaşayın. Yeni bir ev mi istiyorsunuz? O evin içinde yürüdüğünüzü hissedin. Duvarların rengi, odaların düzeni, hatta pencereden giren güneş ışığını bile hayal edin. Mutlu bir ilişki mi hayal ediyorsunuz? O anın duygusunu içinizde hissedin. Elinizi tuttuğunuz kişiyi, onun size gülümsediğini hayal edin. Bir gün gerçekten istediğiniz şeyi elde ettiğinizde tam da bu anın hayalini kurduğunuzu hatırlayacaksınız. Üçüncü evrenle konuşma ve günlük tutma. Evrenle iletişim kurmanın en etkili yollarından biri ona doğrudan yazmaktır. Bir günlük tutun ve evrene mektup yazar gibi dileklerinizi, hislerinizi ve beklentilerinizi anlatın. Bugün nasıl hissettiniz? Hayatınızda neleri değiştirmek istiyorsunuz? Evrene ne için teşekkür etmek istersiniz? Düzenli olarak yazmak bilinçaltınızı şekillendirir ve dileklerinizi gerçeğe dönüştürmeye yardımcı olur. Mesela bir gün defterinize yazdığınız bir dileğin aylar sonra gerçekleştiğini fark ettiğinizde evrenin sizi gerçekten duyduğuna inanacaksınız.
Dördüncü şükretme ve minnettarlık ritüeli. Evren size zaten birçok şey sunmuş durumda. Sahip olduklarınız için minnettar olmak size daha fazlasını getirecektir. Her sabah ya da akşam sahip olduğunuz en az beş şeyi düşünerek şükredin. Sahip olduğunuz sağlık için, sevdiklerinizin varlığı için, yaşadığınız güzel anlar için. Şükretmek enerjinizi yükseltir ve evrene daha fazla iyilik çekmenizi sağlar. Düşünün, bir gün zor bir dönemden geçiyorsunuz ve her şey kötü gibi görünüyor. Ancak o an durup şükrettiğinizde aslında hala sahip olduğunuz ne kadar çok şey olduğunu fark edeceksiniz. İşte o zaman hayatınız değişmeye başlayacak. Beşinci doğanın işaretlerini ve senkronizasyonu takip etmek. Evren bizimle sürekli iletişim halindedir. Bazen bir şarkının sözleri, bazen saatlerde gördüğünüz tekrarlayan sayılar on bir on bir gibi ya da bir anda karşınıza çıkan bir fırsat, evrenden gelen işaretler olabilir. Bu işaretleri fark ettiğinizde onları göz ardı etmeyin, not alın ve iç sesinize güvenin. Evren size rehberlik ediyor. Bir gün tam da ihtiyacınız olan cevabı bir kitapta okuduğunuzu ya da bir yabancının sohbeti sırasında duyduğunuzu fark edeceksiniz. İşte o an evrenin size fısıldadığını anlayacaksınız. Sonuç evrenle konuşmak, düşündüğünüzden çok daha kolay. Onunla uyum içinde olmayı öğrendiğinizde hayatınızın nasıl değiştiğini fark edeceksiniz. Net niyetler belirleyin, olumlamalar kullanın, şükredin ve evrenin sunduğu işaretleri takip edin. Unutmayın, evren sizi duyuyor ve size cevap veriyor. İsteyin ve almaya hazır olun. Belki de bu videoyu izlemek bile evrenin size gönderdiği bir işarettir. Eğer bu yöntemleri denemek istiyorsanız aşağıya yorum olarak yazın ve evrenle olan deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.